Merhabalar arkadaşlar, Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, sosyal medyada sadece Twitter hesabı kullanıyorum. Twitter hesap linkimi video açıklamalarımda bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp abone olursanız çok ama çok memnun olurum. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçmek istiyorum. CoinMarketCap'te dün fiyat hareketliliğinden dolayı bir likidite artışı olduğunu görüyoruz. Dün piyasa değerimiz 270 milyar dolarlar mertebesindeydi. Şu anda 284 milyar dolarlara çıktığımızı, hemen hemen 14 milyar dolarlık bir likidite artışı olduğunu görüyoruz. Bu 14 milyarın 11 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'e girdiğini görüyoruz. 186 milyar dolara çıktık 175 milyar dolarlar seviyesindeyken Bitcoin dominansının da %65.2'den %65.5 seviyelerine çıktığını görüyoruz. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımda 3.1 milyar dolarlar mertebesine çıktığımızı görüyoruz ki dün 1.3 milyar dolarlar seviyelerindeydik. Dolayısıyla iki kattan daha fazla bir hacim artışı yakalamışız dünkü pump'la beraber arkadaşlar. CoinFarm'da vadeli borsalara baktığımda OKEx'te burun farkıyla shortların yüksek olduğunu, diğerlerinde net bir şekilde long pozisyonların yüksek olduğunu görüyorum ama bu matematiksel verilere bakınca bu long pozisyonların dün short'ta Bitfinex'teki %65'lik short'ta yaratacağı bir likidite opsiyonu gibi bir opsiyon yaratacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla şu anda bu metriği çok dikkate almıyorum. Dün de yaşanan fiyat hareketinin Bitfinex'te ki short pozisyonları likidite etmek için yaşanmış bir fiyat hareketi olduğunu da düşünmüyorum. Belki ilk başta momentumu o yaratmış olabilir, bilmiyorum ama genel olarak tamamen teknik analizin bize söylediği kırılmanın yarattığı momentumdan kaynaklandığını düşünüyorum ki şimdi ondan zaten bahsedeceğim arkadaşlar. Bitstamp borsasındaki tablomda 4 saatlik tabloma baktığımda arkadaşlar dün fiyat şuralardayken şunu söylemiştim. Fiyatın buradan mutlaka dün için bugün ve yarın çıkacağını düşündüğümü söylemiştim. En geç yarın, yani bugün için. Nitekim dün gece yarısı fiyat çok ciddi bir momentumla yukarı yönlü hareket etti. Burada da iki tane opsiyondan bahsetmiştim. Aşağıda 9400'ün destek olarak çalışmasını öncelikle beklediğimi, yukarıda da 9650'ler seviyesindeki şu yeşil trend hattımın çalışması direnç olarak izlenmesi gerektiğini, bunun kırılması durumunda 9700 seviyesini de kırarsa bu hareket yukarı yönlü momentumun çok net bir şekilde devam edeceğine inandığımı ve yukarıdaki direnç alanım olan şu sarı kırmızı alan demiştim. Hatta 10.050-10.500 seviyesine doğru bir hareket görmemizin çok mümkün olduğunu söylemiştim. Nitekim dün fiyat hareketi 10.425 seviyesinden tepki aldı. Şu anda Golden Pocket'in içindeyiz arkadaşlar. Şurada şunu göstermek istiyorum. Dün bu alanı kırdıktan sonra arkadaşlar tam olarak alanı kırdık. Saatlik mumda bakıyorum şu anda. Trend hattını tekrardan denedik. Yukarı yönlü hareket yaptık. Dikkat ederseniz bu bir saatlik mum 9700'ün üstünde kapandı. Ondan sonraki mumda hacme de bakarsanız büyük bir momentum yakaladık. Yani tam olarak aslına bakarsanız momentum konusundaki öngörümüzün tuttuğunu, 9700'den sonra çok ciddi bir momentum olduğunu ve bu momentumun tam olarak da bizim bahsettiğimiz seviyelere bizi taşıdığını görmüş olduk. Burada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şu symmetrical triangle'lardan ve descending triangle'lardan bahsetmiştim arkadaşlar. İlk teorimiz şu koyu yeşil descending triangle'da, ancak ondan sonra şuradan bir tepki aldıktan sonraki süreçte belki de bir symmetrical triangle içinde olduğumuzu söylemiştim. Yani ya şu symmetrical triangle'ın ya da bu symmetrical triangle'ın içinde olduğumuzu söylemiştim. Yukarı hatta bütün üçgenlerimin aynı alanda seyretmesinden dolayı şu anda, yani bu kırılma olmadan önce bunun hangisinin doğru olduğunu söylemenin pek mümkün olmadığını, sadece ve sadece desteklerin denenmesi, yani alt kanatların denenmesi durumunda hangi üçgenin içinde olacağımızı göreceğimizi söylemiştik. Nitekim kırdık. Kırmamız bize en azından şu ayı formasyonu olan Descending Triangle'ın içinde olmadığımızı gösteriyor. Symmetrical Triangle'lardan bir tanesinin içindeyiz. Şu anda yine de hangisinin içinde olduğunu söylememiz pek mümkün değil. Şu anda bir önemi yok gibi gözüküyor. Yani neticede Symmetrical Triangle çalışmış, fiyatı yukarı doğru götürmüş durumda ama ben İki alternatifi de şu anda bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de buradan bir doğrulama görmemiz durumunda, yani üst hatları yine aynı şu alan olacak ama alt hatta hangi alandan tepki alacağımızı izleme açısından bu opsiyonları şu anda bırakmak istiyorum ama hani bu anlamda şu anda bir şey konuşmanın çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Burada izleyeceğimiz, buradan bir tepki almamız durumunda ilk izleyeceğimiz destek alanı şu 9700 alanından bir tepki alabiliriz ama asıl kuvvetli olan destek alanı bu alçalan trend hattı olacaktır. Önceden kırılan ki çok iyi bir şekilde Mayıs başından beri direnç olarak çalışan şu trend hattını deneyip yukarı yönlü hareketin devam etmesi mümkün olabilir eğer bir doğrulama görmemiz durumunda. Peki burada şu anda direnç alanının içindeyiz. Burada ne gibi opsiyonlar olabilir? Birincisi arkadaşlar, bana göre günlük mumu şu 10.050 seviyesinin, ki 10.000'de bir psikolojik eşik, 10.050 10.500 seviyesinin altında kapatmamamız gerekiyor. Bana göre yukarıdaki seviyeleri tekrardan denememiz için. Bu birincisi. Kısa vadede baktığımda şu anda burada bir ayı bayrağı şu şekilde, belki de bir ayı bayrağı oluşturuyor olabiliriz. Şu anda sadece farazi konuşuyorum arkadaşlar, veya bir ayı flaması oluşturuyor olabiliriz. Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Ama şu alanda, yani öyle ya da böyle bu alanda şu 10.050 10.500'ün altına düşmediğimiz müddetçe burada bir paralel bir akümülasyon görmemiz durumunda yukarıdaki 10.400 10.500 alanını denememizin çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama günlük mumu bu alanın altında kapatmamamız lazım yukarıdaki seviyeleri denememiz için diye düşünüyorum arkadaşlar. 10.050 10.000 seviyesi çok çok önemli bir destek alanı bugün için, özellikle onu söylemiş olayım. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar trend hatlarıma bakarsam 2,5 yıllık logaritmik Coinbase trend hattımın üstüne net bir şekilde kırdığımı görüyorum. Ama hani günlük bazda baktığımda çok büyük bir hacim söz konusu değil ama neticede kırmış durumdayız burada. Dolayısıyla şu anda bunun üstündeyiz ama burada tam olarak kırdık dememiz için hep söylediğim gibi haftalık mumu kapatmamız lazım. Şu haftalık mumumuz, haftalık mumun kapanmasına hemen hemen daha 5 gün var. Dolayısıyla izlemeye devam edeceğiz. Bunun üstünde haftalık mum kapanmadığı müddetçe bu 2,5 yıllık trend hattının kırıldığını söylememiz pek mümkün gibi gelmiyor bana. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Dün arkadaşlar Trump Amerika Birleşik Devletleri saatiyle akşam 6:54'te CNBC'ye haber düştü. Yani piyasalar kapandıktan sonra şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer eyaletlerin kontrolünü elinde tutan valiler veya şehirleri yöneten belediye başkanları bu kargaşayı, bu isyancıları bastırmakta yeterli olmazlarsa orduyu göreve çağıracağım dedi. Bu bizim için neden önemli? Çünkü bu açıklamayı yaptıktan sonraki süreçte birkaç saat sonra Bitcoin'de bir pump gördük. Bunu yani tam olarak bu karışıklığın, Trump'ın bu açıklamasının Bitcoin'de bir pump yarattığını iddia eden teorisyenler var. Ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Bunun için birinci sebebim, ben teknik açıdan Teknik açıdan bu anlattığım sebeplerle çok net bir şekilde Mayıs ayından beri gelen trend hattının kırılmasının yarattığı momentumun bu hareketi yarattığını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi de şu arkadaşlar, yani geleneksel piyasaların normal saatlerde çalışanlarının dışında bir de vadeli piyasaları var biliyorsunuz. Normal saatlerde çalışanlar daha açılmadı. Türkiye saatiyle hemen hemen 4.30'da açılacak ABD piyasaları. Yanlış hatırlamıyorsam 4-4.30 gibi açılacak. Dolayısıyla onu göreceğiz ama vadeli piyasalar hali hazırda açıldı. Bu Dow Jones'un vadeli piyasası bu iki mumda bugün açıldığından beri yaptığı ivme. Yani açılışta 25.323 seviyelerinde açıldı Dow Jones Endüstri Endeksi. Şu anda 25.584 seviyesinde çok net bir şekilde yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Yani geleneksel piyasaların vadeli opsiyonlarında Trump'ın bu açıklamasına negatif bir tepki verilmedi. Daha geleneksel piyasalar açılmadı. Açıldıktan sonra tabii ki izleyeceğiz. Ama bana göre şöyle bir şey olsaydı, geleneksel piyasalarda aşağı yönlü net bir hareket görüp, yani şöyle mumlar, böyle mumlar yerine şöyle mumlar görüp Bitcoin'de gördüğümüz yukarı yönlü momentumu görseydik, o zaman derdim ki evet, geleneksel piyasalar çökerken insanların bu tedirginliği Bitcoin alarak optimizme çevirdiğini düşünebiliriz derdim. Ama şu anda gözüken veriler öyle olmadığını bize gösteriyor ki tekrar söylüyorum, bana göre kesinlikle teknik açıdan kırdığımız alanların yarattığı momentumla yukarıdaki direnç alanlarına gittik. Çünkü şu anda hem buradaki direnç alanımız kırıldıktan sonra ortaya çıkan momentumu görüyoruz. Hem de aynı zamanda net bir şekilde yukarıdaki direnç alanlarımızın çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla Bitcoin'de şu anda tekniğin hakim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.